Sevgili Bandırmalılar, saygıdeğer hemşehrilerim, mübarek Ramazan bayramınızı yürekten kutluyorum. Bayramlar, küskünlerin barıştığı, ailelerin buluştuğu, insanların birbirine sevgiyle yaklaştığı müstesna günlerdir. Halkımızın bu özelliklerinin, bu güzelliklerinin hiçbir kesintiye uğramadan devam etmesi bizim en büyük dileğimizdir. Değerli Bandırmalılar, Bandırma'da da belediyemiz önderliğinde mübarek Ramazan ayımızı etkinliklerle dolu dolu ve özüne uygun olarak gerçekleştirdik. Ancak İslam aleminde, özellikle Filistin'de ve Gazze'de büyük acılar yaşanıyor. Bu bayram nedeniyle acıların son bulmasını diliyorum. Tüm dünyada barış diliyorum. Bu vesileyle İslam aleminin, bölge insanımızın ve siz değerli Bandırmalı hemşerilerimin bayramını tekrar kutluyor. Sevdiklerinizle birlikte nice mutlu bayramlara erişmenizi yürekten diliyorum.